Geldik Yengeç Burcu'na. Vay be Yengeç Burcu. Benim Yengeç Burcu'nda en sevmediğim özellik şüpheci olmalar. Ne yapayım yani? Ben Yengeç Burçlarını seviyorum, bilirler. Beni bilen bilir. Yengeç Burçlarının içindeki o kalbinin güzelliğini, renkliliğini, espritüelliğini, duyguyu, hissi iyi anlamalarını çok seviyorum. Çok bayılıyorum hani. Esprili olmaları özellikle. Çok gülüyorum yengeç burçlarına ama güvenmemeleri, güvenmedikleri için, şüpheci oldukları için her zaman kendilerini, en azından bana karşı kendilerini geri planda tutmaları en sevmediğim şey işte bu. Şüpheci ve korkak. Korkak olmaları. Toplum da bundan şikayetçi. Danışmanlıklar veriyoruz, bakıyoruz. Yazıyorlar da ediyorlar da biliyorsunuz yani. Gamlı baykuş diyorlar, ağlak diyorlar, korkak diyorlar. Şimdi onlar da yani o zaman ne yapıyor? Üzülüyor. Kendilerini o şekilde anlaşılsın da istemiyorlar. Ama benim en çok rahatsız olduğum konu bu. Bazen derler ya, tatlı su kurnazı. Tatlı su kurnazıdır yengeç burçları. Tatlı su kurnazlığı. O şüpheciliği zeka gibi gösterme hali. Nefret ediyorum. Kabul et kardeşim. Şüphecisin. Kimseye güvenemiyorsun. Temelinde korkaksın. Hiç öyle tatlı su kurnazlığı yapmana gerek yok. Bir şey konuşuyorsun yengeç burcuyla. Bir şey dinliyor böyle. Biraz önce diyor sen diyor yani psikolog hepsi bundan. Hepsi bak yengeç burcu dediğin zaman şunu bil yani şunu. Şuna hazır ol daha doğrusu. Şuna hazır ol. Sen psikolojimi okudun. Bak olay şu. Yani yengeç burcuyla bir arkadaşın, sevgilin, eşin. Başka ne olacak? Patronun, arkadaşın, iş yeri neyse. Şu kelimeni cebine koy. Sen psikolojimi okudun. Eğer dikkatli bir şekilde yengeç burcunun senin veya başkaları hakkında söylediklerini dinlersen benim ne demek istediğimi anlayacaksın.
Aynısını Oğlak, Boğa, Başak Burcu da yapıyor. Onlarda da ön yargı var. Ne diyeyim? Mesela sen niye çok gülüyorsun? Ha, buna Boğa burcu koymuş. Gülüyorum ya ben videolarımda. Boğa burçlarını yeriyorum diyelim ki. Gömüyorum diyelim ki Boğa Başak Burcu'nu. Ya buna da Boğa burcu. Onun adı ön yargı. Yengeçteki ona da söyleyebilirsin. Kardeşim sen ne yani Boğa burcu sana ne koymuş? Niye böyle bir yargılama, yani yargı. Yargı dağıtmak Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun o. Hani yargı dağıtmak. Bir şey bildiği yok. Mükemmeliyetçi. Mükemmeliyetçi kafadan diyor ki şimdi biraz önce bu videolara başlamadan önce işte Denizli birisi yazmış bana Oğlak Burcu. Bana bir sürü küfürler, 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 küfürler. Instagram'dan. Ben de dedim ki bir bok bildiğin yok. Siktir git. O nokta. Yetmemiş buna. <clears throat> Buse diye bir kadın. Yoksa Büşra mıydı? Oğlak Burcu. Ben bipolarım diyor. Kendisi hasta olduğunu söylüyor. WhatsApp'tan bulmuş. Bir şeyler bir şeyler yazmış. Sonra engellemiş. Yazmış yazmış içinde kalmış. Oğlak Burcu hırslıdır. Şimdi bu tarz insanlar yargı dağıtıyor. Bir şey bildiği yok. Kitabımı okumamış. Denk gelirse bana kitabımı gösterir ona. Hani kıvırın. Ben bazen kitabı kıvırıyorum ya. Bakın bunlar benim bak. İki tane, ikinci baskıları bitti. Bu kitaplar benim. Denk gelirse Barbaros Bey deyin. Kitabı sana doğru kıvırdı. Yani şeyine doğru. O kitabı denk gelirse o söylerim. Denizli Büşra mı Busem'le ben bir dahaki videomda söylerim. Kitabımı alsın, okusun satır satır. Uzunluğu kadar ona yeter o. O da yetmez belki, bilmiyorum. Şimdi bu ön yargı. Yengeçteki şey psikoloji. Yani yengeçle konuşurken dinle onu mesela sakin bir şekilde. Yani şunu de, şunu arada sırada dersin yani. Kardeşim sen psikoloji okudun mu? Okudun mu sen psikoloji? İşleri güçleri psikolojik yargılar, değerlendirmeler. Nasıl konuşacaksın? Nasıl iletişim kuracaksın?
Bir şey anlatıyorsun. Yani bir şey anlatmak, bak insanların eğitim, ilkokul, ortaokul, lise. Öğrencilerin, çocuk olan öğrencilerin 8 yaşındaki, 10 yaşındaki, 12 yaşındaki, 15 yaşındaki, 20 yaşındaki, 25 yaşındaki. Beni bir gün çağırdı bir arkadaşım. Üniversiteye gittik. Dedi ki ben dedi soru hazırlayacağım. Sen dedi üniversitedeki üniversite öğrencilerinin karşısına sınıfa gir. Ben işte diyeceğim ki benim arkadaşım astrolojiyle ilgili kitapları var. Konuşursunuz. Ben gidiyorum. Siz konuşun. Gürültü yapmayın. Ben size soru hazırlayıp geleceğim dedi, gitti. Biz kaldık öğrencilerle. Karşımda 60 kişi var. 60 tane üniversite talebesi var. Ben masaya oturdum. Bunlar işte tabii öğrenci. Herkes birbiriyle konuşuyor. Ben biraz bekledim. Bak dikkat çekmek, öğretmek böyle bir şeydir. Sınıfa girersen normal standart öğretmen. Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun aradığı, Oğlak, Boğa, Başak Burcu'nun istediği, Yengeç, Akrep, Balık Burcu'nun istediği, Yengeç, Akrep, Balık Burcu'nun kabullendiği tip standart bir öğretmen olursun, gelirsin. Anlatırsın, hiçbir şey, dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. Ama çok kitabı, benim gibi çok kitap okursan insanların dikkatini nasıl çekersin? Nasıl odaklanırsın? Odağı üzerine nasıl çekersin? Bunları bileceksin. Bunları da okuyarak öğrenirsin. Okumadan öğrenemezsin. Neler var? Neler? İş görüşmesine nasıl gideceksin? Gibi neler var? Konuşuyor bunlar. Ben masada oturuyorum. Dışarı falan baktım biraz. Yani 31 dakika falan geçti. Bunlar konuşuyorlar. Ben tabii böyle kendi havamdayım. Onlar kendi havasında. Ben de kendi havama girdim. <laughs> Sonra ayağa kalktım. Dedim ki astroloji dedim en çapkın burçlar koç burçları dedim. Hayatı çapkındır dedim. Bağıra bağıra. Koç burcu dedim erkeği, yay burcu erkeği, aslan burcu dedim. Bunlar dedim işleri güçleri, bak üniversite öğrencileri ne istiyorlar onlar, onu bileceksin. Karşındaki ne istiyor? Bunların dedim hayatı, işleri güçleri cinsellik dedim. O andan itibaren 2 dakika sonrasında bütün sınıfa hakimdim. Bir tek öğrenci konuşmadı kendi arasında. Hepsini aldım. Sen söyle. Ne sen söyle. Ne konuşacağını, ne konuyu dikkat nasıl çekilir öğreneceksin. Şimdi bunu niye anlattım ben?
Şimdi yengeçler, yani hitap konuşuyorsun. Bunların ruhunda şüphe olduğu için sana kapalı. Güzel de kalpleri var, bir şey demiyorum. Almak istiyorum, iyi geçinmek istiyorum mesela ama bunu başaramıyoruz. İletişim kurulamaz hale geliyor. Şüpheci. İletişim kuramıyorsun. İletişim normalde ben kurabilen bir insanım. Biraz önce vermiş olduğum örnekte olduğu gibi. Oturuyor. Psikolojik değerlendirmelerde oturuyorsun. O şöyleymiş de, o öyleymiş de. İşte bana diyor sen diyor yüzüme bakıyor. Ya senin ne anlattığınla ilgili değiller bir kere her şeyden önce. Nasıl anlattığınla ilgililer. Yani nasıl anlatıyorsun? Üzgün müsün? Kızgın mısın? Sinirli misin? Bak tamamen bu. Yengeç demek bu demek. Üzgün müsün? Gerçekten, gerçekten dertli misin? Dertlenerek mi anlatıyorsun? Ne anlattığının önemi yok. Bundan yengeç burçlarının buna bakmasından nefret ediyorum. Buna bakmasından. İnsan bir şey anlatıyor. O anlatılana odaklan ki iletişim kuralım. Nasılsın, iyi misin demez. Nasılsın, iyi misin? Bugün nasılsın? Bunda bile nasılsın, iyi misin de değil. Nasıl söylediğinde ilgili. Yani nasılsın, iyi misin desen derdin mi var diyor. Geri zekalı. Soru sorduk. Nasılsın, iyi misin? İyiyim falan de yani. Sonra konuşur gideriz belki. Nasılsın, iyi misin? Nasılsın, iyi misin falan dediğin zaman ya bana sor nasılsın, iyi misin? İyiyim falan. Ne oldu diyor. İyiyim ben, iyiyim, bir şeyim yok. Başım ağrıyor belki. Başım ağrıyor yani. Yok bir şey var sende. Yok kardeşim. Bir şeyim yok yani. Birazcık başım ağrıyor. Ağrıyamaz mı benim başım? Benim başım ağrıyamaz mı? Cevap ne? Ağrıyabilir değil mi? Benim başım ağrıyabilir, öyle değil mi? Geçmiş olsun da geç. Ha, geçmiş olsun. Yok. Bunlarda o yok o. Asla. Başım ağrıyor. Hadi geçmiş olsun der tamam der de. Devam ettirir yalnız. Yok yok şimdi bir şeyin var. Gece uyuyamadın. Ne oldu, bir şeyim var. Artık oralarda nefret ediyorum bak. Oralarda var ya beni bitiriyorlar orada bak. Beni bitirdikleri yer orası.
Sinirli misin? Veya çok veya işte nasılsın, iyi misin, ne var ne yok. Çok, ne oldu falan, hani çok sinirli sinirli söyledin. Orada. Dertli misin, sinirli misin, kızgın mısın, mutlu musun, mutsuz musun? Üslupta yani adam orada üslupta. Beyni nefret, o benim işte o yengecin beyni senin üslubunda. Nasıl olsun? Yani bir standart mı olalım? Ne istiyorsun? Standart bir öğretmen gibi oturalım. Nasılsın? Robot. İnsanı böyle bir noktada, geçen gün çok güzeldi. Birisine danışmanlık verdim. Çok güzel o zaman. Şimdi duygu istiyor. Yani seni seviyorum da yetmiyor. Duygusal olarak da coştun da seni seviyorum yani rol yaptın yani Romeo Juliet'teki gibi. Beyinsiz bunlar çünkü orada çünkü. Romeo Juliet'teki gibi duyguya girdin. Aşka girdin. Anlattın ona, hey dedin, gecenin karanlığındaki ışık dedin. Hayatımı aydınlatan güneşimsin, güneşim bir sabah güneşi gibi hayatıma girdin. Her sabah senin o girdin, o senin o gözlerindeki ışık benim kalbimi kesip parçalayan o senin gözlerindeki ışık. Duyguyu anlattın işte böyle ama bu duygusal girdin falan. Bak o da yetmiyor. Yok. Duyguyu verdin. Tamam, aldı onu. Yetmiyor. Neden yetmiyor biliyor musun? Çünkü doğuştan paranoyak doğmuş. Paranoyak. Şüpheci. İki gün sonra o duyguda olmazsan eğer, yani o duygudasın yani, o duyguda olmadın, normale döndün. Böyle yaşayacak halin yok. Yani varsa öyle bir insan bana gösterin. Yani böyle hep böyle yaşayacak. Gözlerindeki o ışık benim kalbimi kesiyor. Hani böyle yaşayacak, böyle yaşayacak bir insan varsa dünyada bana ben gösterin bana yani. Ben onunla <laughs> tanışmak istiyorum. <laughs> Tanışmak istiyorum yani. Normale döndün. İşin gücün var. İşimiz gücümüz var. Ekmek yiyeceğiz yani. Ekmek işi yapacağız yani. Para kazanmamız lazım. Karnımızın ekmeğimizi tuza banarak. Evet soğan ekmek falan tamam mı? Yani tamam sen onu ama yani şimdi para kazanmamız lazım. Benim uyumam lazım, dinlenmem lazım ya.
Yani hep böyle hep böyle yani tamam. O da yetmiyor. Normale dönüyorsun para kazanmak falan. Yani işin gücün derken aramadın. Beni niye aramadın? Beni sevmiyor bu. Beni sevmiyor buya geliyoruz. Beni sevmiyor bu olduğunda da kavgayı seviyor. Her zaman söylediğim şey rahat batıyor bunlara. Ara sıra bu şeyi seviyor. Yani o beyin doğuştan paranoyak dediğim şey o işte. Şüpheci hani anlık değişiyor. Yani sabah böyleydik. Akşam ilgilenmedin falan. Akşam da böyle değilsin. Diyelim ki yine böyle olsam bile sıkılıyor bazen. Ona da sıkılıyor. Sarılıyorsun falan. Hani bırak yapıyorsun yani. Cinsel olarak seviştin falan. Hani seviştin falan. Rahatladın falan. Sarılmaya devam ettik falan. Diyor ki bir tık şey kaosta seviyor. Yani ayrılacaksın, barışacaksın. Danışmanın da onu söyledim yani. Her şey doğru. Beni izlemiş. Kadın beni izlemiş. Biliyor yani. Yengece istediği gibi davranmış. Bir tık şeyde eksik kalmış işte. Ya tamam adamla bir ilişki içerisine girmiş, izlemiş, beni uygulamış. Barbaros Bey diyor. Yapmış. Doğru yapmışsın dedim zaten. Böyle. İlgi, alaka sürekli. Bir tek şeyde kalmış. Hani aşk konusu. Aşk. O tamam. Yengeç burcu nasıl aşık edeceksin? Hani oraya hepsi doğru yapmış. Yapmış. Bir tek eksik kaldı ya işte kavga. Acı. Ne istiyorsun sen diyeceksin. Ben seni seviyorum. Kaşın gözünün üstünde kaş var kavgası yapacaksın. Siktir git diyeceksin. Ne istiyorsun lan sen diyeceksin. Seni seviyoruz işte. Hayatımı veriyorum, ömrümü veriyorum, saatlerimi veriyorsun. Psikopat manyak diyeceksin. Yengeç burcuna. Kadın da olsun, erkek de olsun. Siktir git lan diyeceksin. Vuracaksın tekmeyi. Hem seveceksin. Hem bana gerizekalı yengeçler beni yıllardan beri anlamadılar ya. Ben o kızıyorum onlara. He, anlamadılar yani. Adam kurmuş sistemini. Korku imparatorluğunu. İşte korkuyu yayan, korkuyla yönetmeye kalkan burçtur bu. Yani kendi yönetemeyeceği kesin. Kendi yönetme şansı hiç yok. Yönetici burç değil çünkü. Korku. Korku salarak. Eşini korkutmuş, rol yapmış, onu korkutmuş. Çocuklarını korkutmuş. Barbaros Bey buradan bir şeyler bir şeyler anlatıyor. Sen bilmiyorsun astroloji. Ben sana göstereceğim astroloji.
Bunlar nasıl aşık olacak? Bir tık da o şekilde. Siktir git diyeceksin. Hadi lan diyeceksin. Yürü git diyeceksin. O zaman o acı çekmeye başladığı zaman işte nefret ettiğim şey o. Beyinsiz olmaları. Yani niyesini sevmiyorsun? Beyinsiz olmalarından nefret ediyorum. Sen bir insanın sevip sevmediğini, adam sana sarılıyor, tutkusu var. Yok. Orada bile şunu düşünürüm. Beni kandırmaya çalışıyor. Beni kandırmaya çalışıyor. Yani tutkun var, seviyorsun. Cinsellik var. Cinsellikte de iyi. Parası da iyi. Tutkusu var. Seviyor. Uyumadığı zamanlarda veriyor aklını. Yok. Buradaki yok kelimemi diki kullanma sebebim işte. Nefret ediyorum. Beyinsiz çünkü. İlla iteceksin, kakacaksın, siktir git diyeceksin, aşağılayacaksın. O zaman anlıyor. Duygu vermek işte bu. Yani sevmek duygusununla beraber o kızgınlık, hani kızma, onu istiyor senden. Kendisi de nasıl kendisi de sen onun mesajına görüldü attığında kendisi buna kızıyorsa, tepki veriyorsa anında. Bak burası çok önemli. Dünyada sana bunu hiç kimse söylemez. İlk defa bunu burada söylüyorum. Bunu izleyenler şanslı, Yengeç Burcu ile alakalı. Sen ona mesaj attın. Yengeç Burcu'na mesaj attın. Yengeç Burcu'nu gördü. Yengeç Burcu sana mesaj attı. Sen de gördün, cevap yazmadın. Yengeç Burcu da sana tribe girdi. Tribe girer, sana kızar falan. Onu çıkarır senden. Aynısını senden bekliyor. Bunu yapacaksın. Yani ben her zaman Yengeç Burcu'da eleştirmeyin tamam, hakaret etmeyin tamam, üslubunuz tamam. Bunları yaparken bunlarla beraber şeyi vermen lazım. O duygusal kızgınlığı, aşk ateşi, aşk kıskançlığı, o aşk ihtirazı ama anında. Sen bana niye yazmıyorsun diyeceksin. Kavga edeceksin bunlarla. Onu sev. Çünkü o kavga etme, kızma hali, kızma. Kızma. Kızma, kızma, kızışmaktan, kızmaktan. <laughs> Kızmak hali, kızmak. Falan. Böyle kızmak, öfke. Sebebi işte o duygu. Hani görüldü. Sen attın mesaj Yengeç Burcu'na. Mesaj, Yengeç Burcu sana mesaj attı. Sen görüldü attın. Yengeç Burcu kızıyor ona. Gerçekten duygusal şey o. Duygusal bir kızgınlık o. Duygusal o. Kızıyor ve sana tepki gösteriyor. O bir şey. İşte senin onu yapman gereken şey o işte ona. Bu olay nereye varıyor biliyor musun?
Olay şuraya varıyor. Onu istiyor. İteleceksin, kakalayacaksın bunları. İstediği şey, öyle nefret ettiğim şey işte bu. Beyinsizler. Beyinleri yok. Seven insanı değer veren asla ya. Orada da yanılıyor zaten. Koç, aslan, yay zaten bunlar götürüyor bunları. Bunların kölesi. Koç, aslan, yay burçlarının kölesidir yengeç burcu, balık burcu, akrep burcu. Bak! Hayatım benim bunlarla geçti. Akıllılarmış, zekilermiş. Tatlı su kurnazları bunlar. Yengeç, akrep, balık burcu. Tatlı su kurnazları. Kendilerini bir şey sanan, bir şey bildiklerini zanneden ama hiçbir şey de anlamayan gerçekten koç, aslan, yay burçlarının köleleri, hizmetlileri, hizmetçileri. Net. Bak. Bak. <laughs> Ben de kızıyorum yani. Daha neler, daha neler neler. Ya bak görürsün sen. Nefret ettiğim şey işte bu. Beyinsiz. Beyinsiz olmaları. Bunu istemeleri. Kavga istiyor. Kızacaksın. Hadi lan siktir git diyeceksin. Görüldü. Senin mesajına görüldü attığında, o cevap vermediğinde siktiri basacaksın. Sen kimsin diyeceksin. Sana aşık olacak. Öyleler. Basit çünkü. Basit. Bunların beyni basit. Beyin yok çünkü. Yani olsa basit zaten. Normal basit yap. Ya, tövbe tövbe. Siktir git de bak nasıl sana aşık oluyor.